İnsanoğlunun yaratılış amacı Hazreti Allah'a kul olmak ve ona vasıl olmak. Onun rızasını kazanmak, onun memnuniyetini kazanmak kıymetli Müslümanlar. Yani kalbimizi onun haricindekilerinden temizlemektir. Allahu Teala Hazretleri kalbe nazar eder ya, kendisinin haricini görmek istemez. Bu sebeple kullarına o kalbi Allah'ın haricindekilerinden temizlemesini emreder. Bu sebeple Müslümanlar o kalbi temizlemek için çeşitli yollar edindiler. Çeşitli inzivalar edindiler. Çeşitli riyazatlar edindiler. Çeşitli nefislerine karşı terbiye, çeşitleri metotları edindiler. Tabii ki bu hususta muvaffak olan oldu, olmayan oldu. Nice tarikatlar kuruldu bu sebeple. Nice şeyhler meydana zuhur etti bu sebeple. Ancak bunlar içerisinde bizi Allah'a en kolay ve en sağlam garanti olarak vasıl edecek yollar elhamdülillah günümüze kadar ulaştı ve bunlar şu an mevcut. Rabbim bizleri bu yollardan istifade etmeye muvaffak eylesin. Rabbim bizleri şeriatta, tarikatta, hakikatta muvaffak eylesin. Kıymetli Müslümanlar, şeriat olmazsa olmaz. Şeriat tarikattan da hakikattan da ötedir. Şeriat asla taviz verilemeyecek, ihmal edilemeyecek bir yoldur. Ancak şeriatı yaşamak için bize yardımcı olacak yollar da lazımdır. Şeriatı Allah'ın istediği gibi yaşayabilmemiz için bizlere kolaylıklar lazım. Bizlere bu işi kolaylaştıracak, gönlümüze, kalbimize, bedenimize bu işi kolay kılacak yollar lazım. İşte bu yollara da tarikat deniyor. Allah'ım bizleri hak tarikatlardan istifade etmeye muvaffak eylesin. Bugün ekseriyet tarikatı benimsemese de, tarikatı reddetse de, tarikatın varlık amacı şeriatı en güzel şekilde yaşamaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin uyguladığı gibi uygulamaktır. Allahu Teala Hazretlerinin istediği gibi yapabilmektir. Tarikat bunu bize anlatır. Tarikat bunu bize öğretir. Şeriat bizlere namaz kılmayı emreder, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rekatlarını, usullerini emreder. Ancak tarikat da bizi o yaptığımız işlerde liyakat sahibi olmadığımızı bize hissettirir ve bunu kabullendirir. Ehil olmadığımızı, ne kadar doğru yaparsak yapalım Allah'a layık bir namaz olmadığını hissettirir. Ki bu da kullukta ihtisas etmek demektir. En yüksek mertebeye, dereceye çıkmak demektir. Tabii ki bunu kalp ile söyleyebiliyoruz. Rabbim bizleri bu hususta muvaffak eylesin. Yaptığımız ibadetlerde, yaptığımız bütün hayır ve hasenatlarda, razı olduğu bütün amellerde bizlere tevazu sahibi olmayı nasip eylesin. Rabbimizin şanına ve zatına layık olmadığının farkına varabilmeyi nasip eylesin. Kıymetli Müslümanlar, Allah'ın hoşuna gider mi? Bir adam namaz kılacak, kıldığı namazla Allah'a hava atacak. Sanki alacaklıymış gibi hareket edecek. Oruç tutacak, tuttuğu oruçtan dolayı sanki Allah buna borçlu, Allah buna ödeme yapmak zorunda, bunun istediklerini yapmak zorunda gibi kulun hissetmesi cemaat-i müslimin ne kadar doğru olabilir? Dolayısıyla Müslüman ve hem tarikat ehli olan bir kişi kıldığı namazı da eleştirir, tuttuğu orucu da eleştirir, yaptığı hayır ve hasenatı da eleştirir. Ki olması gereken de budur. Layık olmadığını
اللهم صل على محمد في الأول.